Diye kendi kendine yarın bir düşünürsün. Bugün anlamadıysan yarın meseleyi anlarsın ki Saadet Partisi'nden başka kurtuluş yoktur. Milli Görüş'ten başka kurtuluş yoktur. Çünkü bu işin temeli hak anlayışına dayanır. Doğru hak anlayışını Milli Görüş temsil ediyor, Saadet Partisi temsil ediyor. Öbür işbirlikçilerin hepsi yanlış hak anlayışına sahip oldukları için zulümden başka bir şey yapamazlar. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, işte bu firavuni anlayışa sahip olanlardan bir kısmı da Beni İsrail'dir. Bugün yeryüzünde 6 milyar insan var. Bunun 1,5 milyarı Müslümandır. Müslümanlığın amentüsü 6 maddeden meydana gelmiştir. Biz Allah'a inanıyoruz. Meleklerine inanıyoruz. Kitaplarına inanıyoruz. Elhamdülillah, Allah bizi ayırmasın. Peygamberlerine inanıyoruz. Öldükten sonra dirileceğimize, hesap gününe ve hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna. 6 şey inanıyoruz dediğin zaman 7 şey saydınız. Evet, 7 şey saydım. Çünkü öldükten sonra diriltmek hesap günü 2 defa söyledim. O ahirete iman demektir. İmanın asıl mühim kısmı ahirete iman olduğu için oraya çift dikiş atıyorum. Çift dikiş. Peki 6 milyar insan, 3,5 milyar Müslüman değil. Bunların inanışları nedir? Çeşit çeşit zahiren inançlar var zannediliyorsa da, bak hadis-i şerifte ne buyuruyor? El İslamu ümmetün vahide. Bütün Müslümanlar tek bir ümmettir. El küfrü milletün vahide. Küfür de tek bir millettir. Ne demek bunun manası? 6 milyar insan, 1,5 milyar Müslüman. Geriye kalan 3,5 milyar çocuklar da Müslüman. Ama kendileri çeşit çeşit ırklardan, dinlerden gözüktükleri halde bir merkezden kontrol edilirler. Bir yerden yönetilirler. Kimdir o merkez? Siyonist merkezidir 3 asırdan beri. Mikrobu tanımadan tedavi olmaz. Bu sebepten dolayı şimdi bakıyorsun ortalıkta hastalık var. Efendim geçinemiyorum. Niye geçinemiyorsun? Eğer sen doktorsan o geçinemediğin sebebinin sonunda Siyonizm mikrobu olduğunu anlaman lazım gelir. Ne alakası var? Öyle bir alakası var ki o mikrobu tanırsan o zaman alakayı görürsün. Neymiş bu Siyonizm dediğiniz? Siyonizm dediğimiz ırkçı bir inanış. Beni İsrail ırkı diye bir ırk var. Bu ırk 5767 sene evvel Mısır'da Firavunlar zamanında yaşarken Firavunların zulmüne uğramış. Bu zulüm esnasında işlerinden birisi, Kabala adlı birisi çıkmış, bir kitap yazmış. Bunlara cesaret vermek için, bunların sabrını aşılamak için. Ne diyor? Diyor ki ey Beni İsrail, siz bu Firavun'un yaptığı bu zulümlere bakmayın. Bunlar gelip geçicidir.
Bu Firavun ilahlığını iddia etse bile siz öyle üstün bir ırksınız ki haşa Allah'ı bile yendiniz. Sabredin, Firavun'da yeneceksiniz. Niçin? Çünkü siz üstün ırksınız. Siz Cenab-ı Allah'ın asıl insan olarak yarattığı kullarsınız. Diğer soyların hepsi maymun olarak yaratılmıştı. Sonradan insana döndü. Ne anlatıyorum ben? Siyonizmin amentüsünün. Birinci maddesi nedir? Biz üstün ırkız, diğer ırklar bize köle olsun diye yaratılmıştır. Lütfen şuraya bir numaralı slaytı düşürelim. Bakınız, bu Siyonizm Felsefesi adlı kitaptan alınmış bir sayfadır. Şurada altta sol tarafta görüyorsunuz. Bu insan, yanlış yeri gösteriyorsun, maymunu insan diye gösteriyorsun. İşbirlikçi misin sen? Kabala'da diyor ki ey Beni İsrail, işte bu insan sensin. Senin dışındaki ırklar çeşit çeşit maymunlar halde yaratılmışlardı. Sonradan insana döndüler, sana hizmetkar olsunlar diye. Darwin de bir Yahudi. Darwin, efendim insan maymundan gelmiştir. Nereden almış bunu? Kabala'dan almış. Yaptığı değişiklik ne? Kabala diyor ki Yahudiler insan olarak yaratıldılar. Diğerleri maymun yaratıldı. Darwin diyor ki Yahudiler de maymun olarak yaratılmıştı. Söylediği bundan ibaret. Yeni bir şey keşfetmiş değil. Ama tabii bu söylediği şey saçma bir şey. Bugün öyle ilmi araştırmalar yapıldı ki bu saçmalıkların kabulü mümkün değildir. İnsan olmadan insan olmaz. Hayvandan insan olmaz. Her bakımdan ispat edilmiş gerçektir. Konuyu dağıtmak için teferruata girmiyorum. Şimdi ben Kabala'da Siyonizmin 4 inancının 4 temel esasını anlatıyorum. Birincisi, işte insan olarak yaratıldınız, onlar size köle olarak yaratıldılar, sizin köleniz olacaklardır. Birinci, Amentü'nün birinci maddesi bu. İkinci maddesi, bu gerçek, sizin dünyanın hakimi oluşunuz, öbürlerinin sizin uşağı olacağınız gerçeği nazariyatta kalmayacak. Mutlaka tahakkuk edecek. Siz dünyanın efendisi olacaksınız, onlar sizin köleniz olacak. Üçüncüsü, bunun teşekkül etmesi için üç şey yapmanız lazım. Birincisi, tarih boyunca Bulundukları yerde huzursuzluk çıkarttıkları için çeşitli ülkelere sürgün yapılmış olan Yahudilerin hepsini tekrar Kudüs'te toplayacağız diyor. Beni İsrail olarak. Lütfen diğer slayta geçelim. Şimdi bak bu slayt Romalılar tarafından huzursuzluk çıkarttıkları için Yahudiler dünyanın nerelerine sürüldüler Beni İsrail. Onu gösteren bir tarihi harita. Dünyanın her tarafına sürgüne gönderdiler. Her devirde oldu bu, sadece Romanlar devrinde değil. Huzursuzluk çıkartıldığı için sürgüne gönderdiler. Ne diyor bunlar şimdi? Bu sürgüne gönderilmiş olan Beni İsrail'i tekrar Kudüs'te toplayacağız. Yapacağımız üç vazifeden bir tanesi bu. Madde 1. Madde 2. Büyük İsrail'i kuracağız. Öbür slayta geçelim. Bakınız Büyük İsrail dedikleri Arz-ı Mevud, Fırat'la Nil Nehri'nin arasında taranmış olan bölge. Dikkat edin, Kıbrıs bu bölgede. Güneydoğu Anadolu'muz bu bölgede. Bu harita eksik çizilmiş. Öbür haritaya geçer misiniz lütfen? Bir sonraki slayta. Bak görüyor musun burada nasıl o çizgiler aşağı doğru indirmiş? Orası neresi biliyor musun? Allah muhafaza buyursun, Medine-i Münevvere. Burayı da Arz-ı Mevud'dan sayıyor. Şu gördüğünüz yer Büyük İsrail'dir. Arz-ı Mevud'dur. İşte önce Yahudileri toplayacaksınız ve buranın hepsine sahip olacak bir Büyük İsrail kuracaksınız. Bunu kurmanız yetmez. Etrafınızda Müslümanlar olacak. Onlar sizi denize dökerse dininiz yine yok olur. Onun için bunun emniyetini sağlayacaksınız. Nasıl sağlayacaksınız emniyetini? Endonezya'dan Fas'a kadar 28 ülkenin idaresi elinizde olacak. Ve bilhassa Anadolu'da 19 Haçlı Seferini püskürtmüş olan Selçukların, Osmanlıların mirasçısı bağımsız bir devlet olmayacak. Türkiye olmayacak diyor. Kim? Ta Kabala. Bunu almışlar, Tevrat'a geçirmişler. Bunların dini olmuş. Onun için bunun müzakeresi, pazarlığı, uyuşması olmaz. Her İsrail Cumhurbaşkanı şu sözü söylemiştir. Bizim iki türlü haritamız vardır. Bir duvardaki harita, o küçük İsrail'i gösteriyor. Bir de kalbimizdeki harita. O harita hangisi? İşte bu harita. Arz-ı Mevud. Burası Allah'ın bize vaat ettiği topraklardır. Buraları alacağız, emniyetini sağlayacağız. Üçüncü vazifemiz nedir? Süleyman Mabedi'ni yeniden yapacağız.
Bu üç tane vazifeyi ifa ettik mi? Yahudileri Kudüs'te topladık. Büyük İsrail'i kurduk. Emniyetini sağladık. Süleyman Mabedi'ni yaptık. O zaman yeryüzünü bizim Mesih'imizin gelmesi için hazırlamış olacağız. Bizim Yahudilerin Mesih'i yeryüzüne gelecek. Amentülerin 4. maddesi budur. Mesih gelecek, Davut Aleyhisselam tahtına Yahudi kralı olarak oturacak ve bizim ebedi dünya hakimiyetimizi perçinleyecek. Niye konuşuyoruz bunlar Allah aşkına ya?